Obezite ameliyatları gerekli kişilerde yapılabilir. Bunu hani biz kimlerde yapılmasını öneriyoruz? Eğer çok fazla obezitesi olan, yani vücut kütle endeksi 40'ın üzerinde olan kişilerde veyahut da hani 35'in üzerinde veya bir şeker hastalığı var, kontrol edemiyoruz ya da bir karaciğer yağlanması var, kontrol edemiyoruz. Ve bu kişiler her türlü şeyi denemişler. Yani diyetini yapmış, egzersizini yapmış, ilaç kullanmış, şu anda daha ilaçlara da ulaşım daha kolay. Bütün bunları yaptıktan sonra eğer hani bir şekilde kilo verememişse ve bu hayatını tehdit ediyorsa o zaman obezite ameliyatı yapılabilir. Ama tabii ki şey çok önemli. Ameliyatı böyle bir ekip, yine multidisipliner ekip tarafından karar verilmeli. Kişinin ameliyata uygun olup olmadığı psikolog tarafından, diyetisyen tarafından tespit edilip ondan sonra bu kişiler ameliyat edilmeli. Çünkü bu ameliyatların birçok komplikasyonu var. Gıda eksikliklerinden tutun da ondan sonra tekrar bir depresyon ortaya çıkması vesaire gibi hani birçok tekrar kilo alma olasılığı oluyor. Dolayısıyla hani çok iyi merkezlerde doğru kişilere ve doğru cerrahlar tarafından yapılması lazım.
Ben bir sır vereyim size. Özellikle son yıllarda çok konuşuluyor. Obezitenin bir geni var. Gerçekten genetik olarak melanokortin 4 reseptörlerini, ki bunun adı böyle bilimsel ismini boş verin. Yani bizim kilo almamızı kolaylaştıran bir genimiz var. Bu gen belki de bize yıllar yıllar, onlarca, yüzlerce yıl öncesinden miras kaldı. Belki ta avcı toplayıcı toplumdan miras kaldı. Harari'nin Sapiens kitabını okumuşsunuzdur ya da okuyacaksınızdır, öneririm. Orada bir saptama var aslında. Yani avcı toplayıcı toplumların yaşayanları, o ilkel insanların günlük 2000-3000 kaloriye ihtiyaçları var. Sürekli yemek zorundalar. Ve yemek her zaman her yerde yok. Yani karşısına işte bir arı kovanı çıktığında o balın bütününü çatlayıncaya kadar yiyor. Çünkü ertesi gün o arı kovanını orada bulamayabilir. Ya da o yemişi, meyveyi çatlayıncaya kadar yemeyip birazını da yerine bırakayım derse gittiğinde yerinde yerler esiyor olabilir. O nedenle çatlayıncaya kadar bize yedirten bir gen aslında bu. Buradaki sorun ne biliyor musun? 21. yüzyıla geldik. Buzdolabının kapağını açtığımızda da Bu gen hala bizim uygarlaştığımızı ve bu yüzyıla <laughs> geldiğimizi bilmiyor. Sanki yani arı kovanı görmüş ilkel insan gibi de davranabiliyoruz. Aslında bu kilo verememenin bir özürü sayılabilir mi bu gen? Ya da bu genle ilgili mesela çalışmalar var mı? Yani bu geni mesela bizim kendi hastalıklarımızda var. Bloke ediyorsun ya da yolaklarını tıkıyorsun ve bir şekilde hastalığı tedavi edebiliyorsun. Bu gen bir şekilde susturulamaz mı?
Var aslında, bunun ilacı var. Çocukluk çağında bu sizin söylediğiniz gibi kontrol edilemeyen iştahla büyüyen çocuklarda bu gende bir defekt tespit edilmiş ve buna karşı bir ilaç geliştirildi.
Çalışıyor mu?
Kullanılıyor tabii, şu anda çalışıyor da.
Ha, yani belki de benim kadersizliğim genim olabilir. Bunu bilmiyoruz. Neyse ama başka kadersizliklerimiz de var 21. yüzyıl insanı olarak. Mesela önceki yıllara baktığınızda 1990'lı yıllarla karşılaştırıldığında pizzanın çapı 7,5 santimden 15 santime çıkmış. Mesela bir patates kızartması bir porsiyonla aldığımız 210 kaloriyken şimdi 600 küsür kalori. Hemen her porsiyon aslında 3 katı büyüdü. Yurt dışında özellikle Amerika Birleşik Devletleri, oraları ziyaret edenleriniz bir önünüze bir tabak getirirler. Bu ne dersiniz ya? Yani bunu bir insan evladı mı yiyecek? Yani inanılmaz büyük porsiyonlar bir taraftan da. Yani hem genlerimizin baskısı, hem toplumun baskısı, hem bu porsiyonların baskısı işte hedonu bu hale getiriyor. <laughs>